Tekrar herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir bilgi paylaşacağım sizinle. Ama öncesinde küçük bir duyurum var. Açıklamalar kısmına bir link bırakıyorum efendim. Burada e, tüm Opel elektrikli araç kullanıcılarının e, bilgi paylaşımı amacıyla birleştiği bir WhatsApp grubu var. E, bu WhatsApp grubuna bu linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Opel elektrikli sahibi olabilirsiniz veya almayı düşünüyor olabilirsiniz. E, buraya gelip e, fikir alışverişinde rahatlıkla bulunabilirsiniz. İkinci bir duyurum da e, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, şimdi hızlıca başlayalım konumuza. Bugünkü konumuz Mokka aracın e, gerçek batarya kapasitesi. Şimdi bu araçlar bize elli kilowatt saat bataryayla geliyor. Satışta öyle. Şimdi ben birazcık e, hesap kitap yapmayı hani severim. Bazı hesaplar yaptım ve sonucunda elli kilowatt saat bataryaya bir türlü ulaşamadım. Ya yol bilgisayarı yanlış ya batarya kapasitemiz elli kilowatt saat değil gibi bir sonuca çıkar, çıktım. Bakın bu hesabı şimdi sizinle de yapacağız. Şimdi bakın şuraya bir fotoğraf koyuyorum. Bu aracımın yol bilgisayarında ölçümlediğim şeyler, değerler. yüzde doksan beşe kadar bir şarj edip yola çıktım. Birkaç günlük kullanım sonrasında bataryam yüzde elli üçe düşmüştü ve yaptığım yolda yüz elli altı kilometreydi. Şimdi buradan batarya tüketimine bakarsam, yani yüzde doksan beşten yüzde elli üçe kadar batarya kullandığımı düşünürsek ne kadarlık bir batarya kullanmışız? yüzde kırk iki. Şimdi elli kilowattlık bataryanın yüzde kırk ikisi yirmi bir kilovata denk geliyor. Şimdi yapılan yol yüz elli altı kilometreydi. Hani bu yol bilgisayarının gösterdiği değer yüz kilometredeki enerji tüketimi olduğu için bu yüz elli altıyı yüz kilometreye normalize edersek bir nokta elli altı sayısını buluyoruz. Bu şimdi yirmi bir kilowatt tüketimi bir nokta elli altıya bölersek on üç nokta kırk altı kilowatt saatlik bir tüketim değeri karşımıza çıkıyor. Ama bize yol bilgisayarının gösterdiği değer on iki nokta beş. Şimdi işte bu fark beni bir, bir türlü kafama oturmuyordu. Kendimce şöyle şeyler kurguluyordum. Yok işte yol bilgisayarı aslında elektrik motorunun sarfiyatını alıyor, yok işte klimanınkini almıyor gibi işte uydurmaya çalışıyordum ama iş öyle değilmiş bakın. Şimdi hemen şu yine buraya koyayım bir web sayfasının fotoğrafını. Burası E, elektrikli araçların verilerinin bulunduğu, her tür verisinin bulunduğu bir veri tabanı. Bakın burada ne gösteriyor? Bizim aracımız elli kilowatt saat bataryayla ama kullanılabilir batarya kapasitesini kırk altı nokta üç kilowatt saat diyor. Peki şimdi buna göre bir de biraz önce yaptığımız hesabın sağlamasını yapalım. Batarya kapasitesini kırk altı nokta üç aldık. Yine yüzde kırk iki batarya kullanımıyla bu sefer on dokuz nokta kırk dört kilowatt saatlik bir elektrik sarf etmişiz. Yapılan yol bir nokta elli altıya bölecektik. Şimdi on dokuz nokta kırk dördü bir nokta elli altıya bölersek on iki nokta kırk altı kilowatt saat tüketime ulaşıyoruz. Yol bilgisayarı da bunu on iki nokta beşe yuvarlamış. Yani hesap doğru. Yani bizim batarya kapasitemizi kırk altı nokta üç kilowatt gibi düşünebiliriz. Şimdi bununla ilgili bu E V Database'in sayfasına biraz inceleyelim. Evet, burada gördüğünüz gibi E V Database Opel Mokka'ya ayırdığı sayfada işte elli kilowatt saat diye gösteriyor. Ama aşağıda görüyorsunuz usable battery dediği kısım kullanılabilir batarya kırk altı nokta üç kilowatt saat. Burada gerçek range'in iki yüz altmış kilometre olduğunu söylüyor. Ondan sonra aşağıda İngiltere'de, işte Almanya'daki satış fiyatlarını falan görüyorsunuz. Şimdi bu sayfada aracımızla ilgili birçok veri var. Girmek isteyen, bakmak isteyene sayfanın linkini aşağı koyacağım. Şimdi burada yavaş yavaş aşağı doğru kayalım. Burada işte görüyorsunuz range'ini gösteriyor aracımızın. Araya reklam almışlar. Performansıyla ilgili veriler var. Derken batarya ile ilgili verilere tekrar geliyoruz. Burada nominal kapasite elli kilowatt saat, lityum iyon iki yüz on altı sel ya hücreli bir batarya, dört yüz volt mimariye sahip. Ee, şarjla ilgili kısımlar burada görüyorsunuz. Şimdi burada, e, Fast Charging satırındaki Charge Power'a bir dikkat etmenizi istiyorum. yüzde on ile seksen arasını işaret ediyor bize. Şimdi bu alan aşağıda da, e, daha ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Yani bu site bize aslında yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında değil, bataryamızı yüzde on ile yüzde seksen arasında kullanmamızı öneriyor. Çünkü zaten o dört kilowattlık batarya kısmı, hani kullandırtmadığı batarya var ya rezervde, o da aslında bataryamızın hani şeyi, e, bütününde var. Yüzde yaklaşık sekiz civarı bir rezerve edilmiş durumda. Onu zaten kullanamıyoruz. Üzerine bir de biz yüzde on daha rezerv koyarsak, yani yüzde yirmi değil de yüzde ona kadar kullanmamızda bir sakınca yok bataryamızı.
Ee, buradan bu sonuca ulaşıyoruz. Bakın burada da gördüğünüz gibi fast charging'de hep bize yüzde on ile yüzde seksen arasında bir şarj tavsiye ediyor. E bu fazladan yüzde on da bize şehir içinde nereden baksanız bir otuz kilometre, kırk kilometre menzil sağlar. Zaten haftada bir şarj ediyorsak bu haftada bir olan bu yüzde otuz şarj artışı, artışı da nereden baksanız bir günlük belki işe gidiş geliş zamanımızdır. İşe gidiş geliş kilometremizdir. E, bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Yani, e, bundan sonra hiç şey yapmaya gerek yok, korkmaya gerek yok. yüzde yirmiye düştü. yüzde ona kadar şeyimiz var. Umuyorum işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.